Herkese merhaba. Bugün 12 Temmuz 2023 Çarşamba. Arkadaşlar hatırlayacaksınız son videomuzda aminoasit ve mikrobiyal gübre karışımını hazırlamıştık ve beklemeye bıraktık. O olgunlaşırken biz de salatalıklarımızda sürgün alma işlemini yapacağız. Arkadaşlar domatesde olduğu gibi salatalıkta da salatalıklarımızın gövde yapısını daha güçlendirmesi ve kök yapısını daha güçlendirmesi için sürgünlerini alıyoruz. Bu da bize hem bitkimizin uzun süre sağlıklı ve verimli sezon sonu devam etmesini sağlıyor. Şimdi arkadaşlar bakın daha önce de bunları yaptık, hatırlayacaksınız. Bakın şurada yaprak diplerinde yabani sürgünler var. Alttan itibaren başlayacağız. Şöyle yere değen yapraklar, bakın hastalık etmenleri genelde yerden gelirler, toprak kaynaklıdırlar. Bu yüzden yere en yakın olan, temas etme ihtimali olan yaprakları alıyoruz. Daha sonra bakın yaprak diplerindeki sürgünleri ve bu işlemi mümkün olduğu kadar akşam saatlerinde yapmaya çalışın, serin saatlerde ki şimdi buralardan bitkilerimiz az da olsa su kaybı yaşayacak. Havalar da sıcak malum. Bitkimize fayda vermek isterken zarar vermeyelim. Bakın en son şurada var bir tane. Bunu aldık ve bakın bitkimiz şöyle bir tur daha sardırdık. Şimdi ben bunları böyle devam edeceğim. Bakın şuradan başladım. Şöyle. Salatalıklarını da almak gerekiyor. Bazılarını da aldım. Bakın şurada aldım. Gördüğünüz gibi. Eğer siz de böyle budama makası kullanıyorsanız hijyene dikkat edin. Birinde olabilecek herhangi bir hastalık diğerlerine de sirayet edebilir. Bunun için de yanınızda bir dezenfektan maddesi bulunsun. Sık sık dezenfekte edin makasınızı. Ama ben elimle yapıyorum. O yüzden herhangi bir dezenfekteye ihtiyaç duymadım. Evet arkadaşlar. Şimdi ben budamaya devam ediyorum. Budama işlemi bittikten sonra da hazırlamış olduğumuz aminoasit karışımını uygulayacağız. Bu videonun devamını da onu da izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, hazırlamış olduğumuz aminoasit ve mikrobiyal gübre karışımını bitkilerimize vermeye başladık. Demiştim kök başına 250 mililitre olacak şekilde. Şimdi bakın benim elimde şöyle küçük 250 mililitrelik kola şişeleri var. Gördüğünüz gibi. Ve bunun ucuna takılan bakın şöyle de bir aparatı var. Şöyle göstereyim size. Buraya takılıyor.
Aparatı da göstereyim. Bakın şu şekilde. Ucunda sağa sola yatmasını önlemek için küçük bir parça. Bir tane de küçük vanası var. Bunları doldurduktan sonra bakın şu şekilde ters çevirip hafifçe sıktırıp ilk suyun akmasını sağladıktan sonra şu kapağı da biraz gevşetiyoruz. Aksi takdirde suyun akışını sağlayamayız. Şimdi bakın uygulamada görün. Şurada benim boşalanlar var. Şimdi bakın. Burada çalışanlar var. Şurada hafif kesintiye uğramış. Bakın şöyle biraz önceki bahsettiğim kapağı biraz evet gevşettikten sonra bakın akış tekrar şu şekilde sağlamamız gerekiyor. Evet. Şurada bitenler var. Bitenleri tekrar doldurup bu şekilde her bitkinin tamamına eşit miktarda vermiş oluyoruz. Uygulamamız da böyle arkadaşlar. Şimdi size salatalıklarda dip alacağımı söylemiştim. Bitmiş halinde göstereyim size. Bakın salatalıkların tamamının bitmiş hali. Eksik olan yerlere bakın. Tohum atmıştık. Bunlar da çıkmaya başlamışlar. Bir hafta 10 gün içinde onlar da yine aynı bu şekilde gelişmeye devam edecekler. Aynı şekilde kornişonlarda da aynı işlemi yaptık. Bakın onlarda da gördüğünüz gibi koltuk ve meyve alma işlemini gerçekleştirdik ki meyvelerimiz daha verimli, daha sağlıklı, daha güçlü olsunlar. Evet, bugünlük bu kadar. Umarım tekrar görüşürüz. Herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.